Yorumlayalım'dan herkese merhaba sevgili Bursa Hakimiyeti izleyenleri. Bursaspor'daki tüm gelişmeleri interaktif bir yayınla sizlerle birlikte soru cevap şeklinde yorumlamaya devam ediyoruz. Tabii ki 2 haftalık aranın olması biraz saha içerisinden bizleri koparttı. Özledik. 28 gün sonra Bursaspor taraftarı takımıyla birlikte buluşacak ve Fethiyespor maçına çıkacak. Heyecanla bekliyoruz. Futbol sahada güzel oluyor. Hiç böyle uzun araları pek de sevmiyoruz. Özellikle ben kamp dönemleri vesaire pek sevmem. O yüzden hemen Bursaspor'un 3 puan için savaşmasını izlemek istiyorum. Peki bu dönemde tabii ki en çok sorulan sorulardan bir tanesi transfer. Bu transferin de yapılması bir maliyet. Maliyet mi, başarı mı? Evet, Bursaspor camiası aslında iki söylem arasında kalmıştı. Bizler de Bursa Hakimiyet ailesi olarak bu soruyu sorduk. Dedik ki Bursaspor'da para mı, başarı mı an itibariyle önemli. Bakın an itibariyle bunun altını çizelim. Tabii ki para da önemli, başarı da önemli. Bu tamamen ayrı bir şey ama an itibariyle önce para mı yoksa önce başarı mı? Bursaspor Başkanı Enes Çelik bildiğiniz gibi geçtiğimiz günlerde bir açıklama yapmıştı. Devre arasında gerekirse kalan borcumuzu öteleyeceğiz ve gereken başarıyı sağlayabilmek adına transfer yapacağız mesajını vermişti. Çünkü Bursaspor'un bildiğiniz gibi 2 milyar TL'ye yakın bir borcu vardı. Bunun yarısı eritildi. Kalan yarısı da aslında bu süre zarfında eritilmesi planlanıyordu. Ama Başkan Enes Çelik dedi ki başarı önemli. Biz bu sezon bu ligden çıkmak zorundayız ve gerekli transferde belki 2 transfer, 1-2 transfer yapacaktık ama bunu 4-5'e çıkartacağız. Gerekirse de bonservisle transfer yapacağız imajını verdi. Doğru, haklı. Bursaspor'un vakit kaybetmesine gerek yok. Bursaspor'un patır patır bir üst lige çıkmasına ihtiyaç var. Çünkü başarı geldikçe de para gelecektir. Tabii ki başarı mı para mı öncelik nedir? Bursaspor taraftarı bunu yorumladı. Güzel yorumlar vardı yine. Yayınımıza katkıda bulunan tüm Bursaspor taraftarına da buradan teşekkürlerimizi iletelim. Bozok Bey yazmış. Başarı varsa para vardır demiş. Daha sonra ufak bir devrik bir cümle kurmuş ama işin özeti başarı varsa para vardır. Yani önceliği başarıya endekslemiş Bozok Bey. Daha sonra Ozan Bey yazmış. Paralı başarı önemli. Para yoksa başarı gelmez. Başarı gelirse para gelir demiş. Kısır bir döngü aslında bu. Evet, para varsa başarı var. Başarı olursa da para gelir. Bunu net bir şekilde biz aslında zamanında da yaşadık. Bursaspor aslında sadece bu futbol için geçerli değil. Bildiğiniz gibi birçok yetenekli insanımız var ama parası olmadığından dolayı yatırım yapamıyor. Yatırım yapamadığından dolayı ekstra para kazanamıyor. Ne yapıyor? İşte asgari ücrete talip. O yüzden eğer parası varsa, biraz da zeki ise, tabii ki parayı da herkesin eline vermeyeceksin. Futbola dönecek olursak futbol bilgisi olan Futbol zekası olan, futbol beyni olan insanlarda bu para olduğu zaman futbolda bir başarı geliyor. Yoksa futbolun ağasından anlamayan bir yöneticinin geldiğini düşündüğümüzde farklı türde insanlarla, işte o farklı menajerlerle, işte farklı yöneticilerle de bir araya geldiğinde eyvah, istiyorsan 1 milyar euro harca, küme de düşersin, her şey olur. O yüzden vizyonlu, kaliteli, futbolu bilen yöneticilerle kurulmuş, karakterli futbolcularla harmanlanmış iyi bir teknik ekip, iyi bir futbol beyni, iyi bir sportif direktör, iyi bir futbol şube sorumlusu. Yani tam anlamıyla odaklandığın zaman işte paranın değerini bulursun. Fiyat performans. Paramı verdim, performansı aldım. Bu çok önemli. O yüzden Ozan Bey'in de bu kısır döngüsünü bu şekilde yorumlayabiliriz. Emre Bey yazmış, para varsa tüm kapılar açılır. Evet, doğru, haklı ama az önce de belirttiğim gibi para her kapıyı açar ama her kapıdan giremez. Yani bu zamanında yaşadığımız bir olay. Yani Bursaspor camiası olarak da yaşadığımız bir olay olduğu için sizlere bunu net bir şekilde söyleyebilirim. Para var ama huzur yok. Serdar Angun yazmış, tabii ki de para demiş. Aslında işte son 3-4 seneye baktığımızda parasız bir Bursaspor'u gördük. Parasız bir Bursaspor ne kadar başarısız oluyor ona şahitlik ettik. O yüzden para geldi ama bunun altını çiziyorum. Bakın başka Enes Çelik sadece parayla gelmedi. Hani başka Enes Çelik'in parası vardı, başarılı oldu. Hayır. Kesinlikle üstünde çok uzun düşünülmesi gereken bir konu. Sadece parayla huzur olmaz, başarı olmaz. Bunun altını çok kalın çizgide çiziyorum. Bakın çok kalın çizgide çiziyorum. O yüzden Başkan Enes Çelik'in her noktada, bakın geçen gün gitti Gürsu'da fidan dikimine. İşte finansal açıdan bankalarla ilgili borçları bitirdi. Gitti futbolcuların antrenmanını izledi, futbolcularla birlikte temas kurdu. Gitti işte başka eski yöneticilere sert serzenişte bulundu. Ödeyin dedi, paraları ödendi. Her noktada Başkan Enes Çelik'in vizyoner yapısını, sert yapısını, aynı zamanda da Bursaspor taraftarını o sıcak kucaklayışını da net bir şekilde görüyoruz. O yüzden sadece para kesinlikle ama kesinlikle yetmez. Soner Akyol. İkisi de olması lazım. En çok da başarı demiş. Elbette zaten biz ikisinin de olması gerektiğini savunuyoruz. İkisi de olacak. Ama şu anda an itibariyle diyoruz. An itibariyle neye ihtiyaç var? Zaten Bursaspor Başkanı Enes Çelik dedi ki başarıya ihtiyaç var. Bakın parayı bir kenara bıraktı. Dedi ki öteleyeceğiz. Borçları biraz öteleyeceğiz. Başarı olması gerekiyor. Biz bu sene bu ligden çıkacağız, şampiyon olacağız imajını verdi. Mesajını verdi camiaya. İkisi de olması lazım. En çok başarı demişti Soner Akyol. Kendisi de önceliği başarıya, aynı Enes Çelik gibi başarıya odaklamış an itibariyle.
Yılmaz Bey yazmış her ikisi de çok önemli diye. Ramazan Yılmaz, her ikisi de önemli. O yüzden genç yetenekleri bulup takıma katmak çok önemli. İşte bakın, Ramazan Yılmaz aslında konuya en iyi dikkat çeken isim olmuş. Favori yorumum bu. Para da önemli, başarı da önemli. Onu geçiyoruz. Altyapıdan futbolcuların artık çıkması gerekiyor. Mesut Hocama buradan selamlarımı iletirim. Çok iyi çalıştırıyor. Altyapıyı inanılmaz noktada getireceğine inanıyorum. Ama öncesinde işte bundan 3-4 sene önce takımda o yıldız futbolcuları beklerken maalesef Bursaspor alt kümelere düştü. Bir anda kendisini 2-3 futbolcu aidiyet duygusundan yoksun futbolcular çıktı. 2-3 maç iyi oynayınca kendisini Messi zanneden futbolcular çıktı. Bursaspor zaten bitiyor dedi. Ben gidiyorum dedi. Menajerlerin oyununa geldi. Ailesinin oyunlarına geldi. Maalesef birçok futbolcuyu da Bursaspor aidiyet duygusunun aşılanmaması sebebiyle kaybetti. Şu anda mevcuta baktığımızda çok iyi çalışan bir Vakıfköy görüyoruz. Bunu net bir şekilde söyleyebilirim. Temaslarımız var. Görüyoruz, gidiyoruz, bakıyoruz. Futbolcuların milli takıma seçilmesinden altyapıdaki sonuçlarına kadar. Ama altyapıdan A takıma çıkılan o köprü var ya, o köprü çok önemli. O köprüde ne oluyorsa o köprüde oluyor. Menajerler geliyor, aile geliyor, taraf işte futbolcunun etrafındaki arkadaşları geliyor, çok bilmişler geliyor, farklı kulüplerin yöneticileri geliyor. Kendi kulübümüzdeki yöneticilerin o futbolcuyu görememezliği yine etken oluyor. Bakın Mehmet Zeki Çelik nasıl bir örnek? Bu futbolcudan futbolcu olmaz denmiş ya Vakıfköy'de. Adamı Juventus istiyor, Real Madrid istiyor. Roma'da oynuyor yıllardır. Lille'de oynuyordu daha önce. İşte Roma'da forma giyiyor. Juventus istiyor, Real Madrid istiyor. Ama Vakıfköy'de bu topçudan futbolcu olmaz deniyor. O yüzden bunlara çok dikkat etmemiz gerekiyor. Vakıfköy'e çok ihtiyacımız var. Özellikle 1. Lig'de, özellikle Süper Lig'de bu futbolcuya çok ihtiyacımız var. Gerekirse de rahmetli Başkan İbrahim Yazıcı'nın da söylediği gibi gerekirse de değerini bulup satacağız. Bir anda Porto gibi, Dortmund gibi, değil mi? Benfica gibi bu türde bir takım da olabiliriz. Hem başarı hem para. Neden olmasın? Bunu çok fazla dile getirmiştik zamanında. Ali Göllü yazmış. Her ikisi de para olmadan başarı olmaz, başarı olmadan para olmaz. Bilmem anlatabildim mi demiş. Gayet net anladık. Ali Bey zaten bu denklem net. Tüm dünyada geçerli olan bir denklem. Ama bizim sorumuz şu. An itibariyle, bakın an itibariyle yani Ocak ayında bildiğiniz gibi 5 Ocak'ta ara transfer dönemi başlıyor. Bursaspor'un da transfer yapması gerekiyor. Şimdi başarı önemli dersen parayı harcayacaksın. Para önemli dersen çok harcamayacaksın. Anlatabildik mi? Yani şu anda an itibariyle önemli. Bursaspor Başkanı Enes Çelik başarı önemli dedi. İnşallah biz de o başarılı süreci göreceğiz. Çünkü çok ciddi bir uğraş var. Çok ciddi bir yatırım var. Çok ciddi bir destek var. Bu kadar destek, bu kadar da desteği de taraftar veriyor. Hani desteklemişken de Bursaspor Bursa'nın çok büyük desteğini gördü diyemeyiz. Destek tabii ki görüyor. Destekleyenlere biz Bursaspor camiası adına, Bursaspor basını olarak da teşekkür ederiz. Ama destek esas Bursaspor taraftarından geliyor. O yüzden böyle bir ortamda başarısızlık kabul edilemez bir durum. Mutlaka mutlaka özellikle ikinci yarıdan sonra Bursaspor'un başarılı olacağına ben inanıyorum. Serkan Gürses yazmış. Böyle soru olur mu demiş. Bir serzenişte bulunmuş. Tabii ki para. Para olmazsa başarı nasıl olacak? Abi transfer yasağı oldu. Ne oldu? Ta 3. lige kadar düştük. Daha bu başkan olmasaydı inanın yıllarca alt liglerde kalırdık. En sonunda kapanırdı kulüp demiş. Burada Enes Çelik'e de bir gönderme söz konusu. Güzel bir gönderme söz konusu. Eğer başkan olmasaydı biz alt liglerde şu anda çırpınıyorduk. Hatta belki de kapanıyorduk diye bir serzenişte bulunmuş. Paranın önemine dikkat çekmiş. Evet, tekrar söylüyorum. Paranın önemini biz özellikle son 3-4, 4-5 yıldır çok ciddi bir şekilde yaşadık. Para yoktu. İşte az önce de belirttim. Altyapıdan futbolcu çıkıyordu. İşte Bursaspor bitti, bitiyor. Ailesi, menajeri. Ya ne yapacağım Bursaspor'u? Bursaspor'da gelecek mi var? Gel ben seni götüreyim oraya buraya dedi. Ve Bursaspor'un parasız bir Bursaspor'un güçsüzlüğünden yararlandılar. Ama Bursaspor sadece parayla güçlü olabilen bir kulüp değil. Bunu net bir şekilde söyleyeyim. Bursaspor hep güçlü bir kulüp. Hep güçlü bir kulüp. Ama parasız olduğu zaman, vizyonsuz yöneticiler olduğu zaman başarısızlığın olduğu ve alt liglere düşen, maalesef bizi üzen bir kulüp. Ama büyüklüğüyle, büyük bir camia olmasıyla ilgili hiçbir zaman eksikliğini yitirmedi. Para olur olmaz ama Bursaspor Kulübü her zaman büyüktür. Ben Barış Yalım, yorumlayalımdan bu haftalık da bu kadar. Herkese mutlu akşamlar diliyorum. Hoşçakalın.